Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. on dört Haziran Cuma günü gündüz Bursa Altılı Ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Bursa'da toplamda dokuz koşulu bir gündüz yarış programı var. iki altılıdan oluşan bir yarış programı. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla videoyu desteklerinizi bekleriz ve abone değilseniz de kanalımıza abone olup yine bize destek olabilirsiniz. Hatırlatmalarımız bu şekilde. Sıra geldi birinci koşuyla birinci altılıya Bursa'da. İki yaşlı İngilizlerin Maiden bin metrelik bir yarışı kum pistte düzenleniyor. Burada favorimiz dört numaralı e, baktığımızda Son of the East olacak. Mustafa Çiçek idaresinde Safkan iki yarış gördü çim pistte. Kumda daha da iyi koşabilecek bir pedigrisi var. Özellikle baba tarafından dolayı. E, Kumçum gerçi fark etmiyor bence pedigri olarak. dört numara favorimiz burada. Rakip olarak iki numara Çikok Özkan Bey Cemal Paso'yla bu arada en ciddi rakibi olacak. Daha sonra yine bir numaralı Aslan Into Mehmet Akyavuz'a yazdık. Sıralama dört iki bir küçük oynayanlar için yeterli. Ama sürpriz arayanlar burada yedi numaralı Ladron de Corazon'u da e, bir çarpı atmalılar. Hatta ve hatta üç numaralı Pan Fofora Tugay Alıcı. Yani dört iki bir öncelik, yedi üç sürpriz. İkinci koşu handikap on altı iki bin iki yüz metre çim pistte düzenleniyor. Bu yarışta altı isim start alacak. Ben üç ismi birbirinden ayırt edemedim. dört numaralı Misty Hills Muhammed Bilgin'le elli beş buçuk kilonun hafifliğiyle. Ee, ilk ciddi rakibi bir numaralı Echoing Mertcan Çelik'le altmış bir kiloyla ve iki numara Fit as Fiddle Cemal Tun'la aprantisiyle yazdık. dört iki bir şeklinde bir sıralama ikinci koşuda. Üçüncü koşuya geldiğimizde şart üç, dört yaşlı Arapların iki bin metrelik bir yarışı. sekiz isim start alıyor bu koşuda. Favorimiz ve e, burada tekimiz var. bir numaralı Natural e, bence Halit Gökçe aprantisiyle bu uygun grupta grubun altmış altı handikap puanıyla en çok sivrilen ismi zaten. Kazanmasını bekleriz. Tekimizdir üçüncü koşuda. Aynı zamanda yedili plase birinci altının üçüncü ayağı olan bu yarışta bir numara Natural Banko. Dördüncü koşuyla ikinci altılı saat on beş otuzda başlıyor Bursa'da. E, bu yarış handikap on dört üç yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metrelik bir çim pist yarışı. E, bu koşuda önceliğimiz sekiz numaralı Baba Hamdi olacak. elli beş kiloyla Selim İpek idaresinde ilk atımızdır. Arkasından yedi numara Burak Şah Nurettin Şenli. altı numara Ekürler'den Umur Beyli Apo Eren Kadirlerle, beş numaralı Northern Legends Apranti Cemal Tun'la ve dört numaralı Encanto Muhammed Mir Bilgin'le sıralama sekiz, yedi, altı, beş, dört şeklinde oluştu. Zor bir yarış, ilk ayağa dikkat tuttunuz, atları ön planda tutunuz. Ee, biz sekiz, yedi, altı, beş, dört diyoruz. Beşinci koşu handikap on dört yamak iki yani apranti yarışı bin yedi yüz metre çim pistte düzenleniyor. Burada ekürler çok ön planda gözüküyor. Özellikle altı numaralı Moğoloğlu Furkan Karakurt'la favorimizdir. Ee, orijinal olarak da çok iyi bir çim pist atı zaten.
Yani normal şartlarda apranti koşusu olmasa belki tek bile geçilir ama ben güvenemedim. Bir de iki altıyı da bağlıyor. O yüzden sürpriz arayalım dedik ve yanına dokuz numara Atalım Bey'ini öncelikle yazdık. Mahmut Bağla, arkasından sekiz numara Kadife Kale Cem Altun, dört numara Sufle Adem Ceylan ve on iki numara Kuthan Cemal Paso. Berksoy yavrusu çimi yapar. on iki numarada yazdık. Sıralama altı, dokuz, sekiz, dört, on iki. Ya burada altı gelemezse bayağı bir karışır diye düşünüyorum yarış. Sürpriz manasında. altıncı koşu Türkiye Spor Yazarlığı Bursa Şubesi koşusu üç yukarı İngilizlerin kısa vadeydi. iki bin metrelik yarışı. Burada iki numaralı Cesi Affetmez'le başlıyoruz. Vedat Abiş'le start alıyor. Bir de Vedat Abiş akşam İstanbul yarış programı yerine ilginçtir gündüz Bursa yarış programını tercih etmiş. E, muhtemelen de bir iki yarış almadan dönmez diye düşünüyorum açıkçası. Zaten üç tane mi ata biniyor yanlış bakmadıysam. iki kısa vadeydi, bir şartlı beş yarışta. E, o yüzden yazacağız. iki numara favoridir burada. Zaten iyi bir attı Cesi Affetmez. Her zaman istikrarlı koşar. E, onun dışında rakipleri üç numara Utkucuk Mehmet Akyavuz'la ve yedi numara Siempre Mustafa Çiçek'le. iki, üç, yedi diyorum bu yarış için. yedinci koşu kısa vadeli üç yaşlı İngilizler. Burada ben Vedat Abiş'in bineceği Kral Dayı'nın kazanmasını bekliyorum. Son yarışında da birlikte start alıp ikinci kalmışlardı. Yani Vedat Abiş'in ya Kral Dayı ya da Yiğit, bir sonraki yarışta Yiğit Kardeş için geldiğini düşünüyorum Bursa'ya. En azından çünkü son yarışlarında Vedat Abiş bilmişti bu iki safkanı da, Yiğit Batuhan'a da Kral Dayı'ya da. E, her ikisinde de ikinci kalmıştı. Bakalım hangisini kazanabilecek? Belki ikisini de kazanır. Kral Dayı bizim bankomuz ikinci altılar için yedinci koşuda. sekizinci koşu az önce bahsettim. Yine e, burada Vedat Abiş bir numaralı Yiğit Batuhan'la ön plana çıkıyor. Tabi ciddi rakibi var bence burada. O da üç numaralı Bana Müsaade Mustafa Çiçek'le ve altı numaralı Vizigot Onur Yıldız'la. Ben burayı da üç atla geçmeyi düşünüyorum. bir, üç, altı diyorum e, bu yarışta. Ve son koşuya geldik. dokuzuncu koşu. Şart on dokuz, kalabalık bir yarış. yirmi at start alıyor. Bir tane ekürü var. dört yaşlı Araplar iki bin çime çıkıyorlar. Ee, ekrana hepsine sığdıramıyoruz atların maalesef ama sıralamamız şu şekilde oluştu. sekiz numara Sakalı Yiğit Cem Altun'la ilk atımız. Uzun mesafe ve çime yatkın bir orijini de var. sekizin arkasından burada on yedi numara. Hemen gösterelim. Şöyle altlarda kalmış.
Kamber Bey Mehmet Akyavuz'la ikinci atımız. Daha sonra burada dört numaralı ekürlerden Behram Kale diyoruz Nurettin Şen'le ve üç numara Azarax Onur Yıldız'la. Sıralama sekiz, on yedi, dört, üç şeklinde oluştu. Tabi yirmi at koştuğu için e, sürpriz ihtimali yüksek bir yarış. Siz de kendi tuttuğunuz atları mutlaka ön planda tutarsınız. Evet, tahminlerimiz Bursa için burada tamamlanmış oldu. dokuz koşuda iki bankomuz var. Bu videonun arkasından akşam İstanbul tahminleri de olacaktır. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bu sıcakta esirgemezseniz seviniriz. Onun dışında söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Ee, tekrardan herkese bol şanslar diliyorum. İstanbul programında da bu arada on koşu var. Bursa'da da dokuz koşu var. Ben İstanbul'a daha çok odaklandım. Açıkçası onu da söyleyeyim. Yine de Bursa tahminlerimizi de sizler için paylaştık. Şimdiden herkese her iki yarış programında bol şanslar.